Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırlayacağım arkadaşlar. Sizler eşliğinde, sizler doğrultusunda niyetime dahil olmanız yeterli. Niyetiniz niyetim olsun, niyetim de niyetiniz olsun. Bu en güzel açılım sadece ama sadece abonelerime özel olsun. Abonelerim şifalansın. Sizlerin doğrultusunda, isteklerinizin doğrultusunda güzel videolar hazırlıyorum arkadaşlar. Niyetime dahil olmanız, videolarımı sonuna kadar izlemeniz, yorum yapmanız her geçen gün sizlere yeni videolar çekerek ulaşmaktayım. Verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Bir tane mi kötü yorum olmaz. O kadar güzel yorumlarınız geliyor ki herkes gönlünün ekmeğini yesin diyorum. Gönlünüzde ne dileğiniz, ne hacetiniz varsa gerçekleşsin. Hasta olan izleyenlerim varsa tez vakitte şifalansın. Ayrım, evladından ayrı, sevdiğinden ayrı, eşinden ayrı olan izleyenlerim de haklarında hayırlısı neyse olsun. Hayırlıysa yaşadıkları güzel bir şekilde yoluna girsin. Hayırlı değilse, bitmişse hayırlısı deyip yoluna başka alternatiflerle devam etsin inşallah. Hayata bir kere geliyoruz siz değerli izleyenlerim. Lütfen ama lütfen kendinizin kıymetini bilin. Siz iyi olduğunuz sürece evladınıza, eşinize, sevdiklerinize bir ışık saçacaksınız. Siz kötü olduğunuz sürece hem fiziken hem ruhen kendinizi bir çöküşe hem de böyle sizi sevenleri üzmenize sebep olabilir. Hiçbir şey kalıcı değildir. Olmuyorsa bir şey bilin ki Rabbim sizin hakkınızda hayırlısı bu deyip bu seçeneği sunmuştur. Hayır deyip şerleri, şer deyip hayırları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Rabbimin mucizesine, güzelliğine inanın. Evrene ne verirseniz evren size onu verir. Hani alma verme dengesini her zaman koruyalım diyorum ya. Güzel bir enerji oluşturalım. Güzel temennilerde, güzel niyetlerde buluşalım. Şu an izleyenlerim sayı kaç bin olursa olsun bir kişinin amin demesi, düşünün ki şöyle bir 2000, 3000, 5000 kişinin amin demesi bizleri güzel yerlere getirir. Aslında bazı durumlar, bazı yaşanmışlıklar geçmişten gelen kötü enerjilerle bağlantılı olabilir. Bunun için gönlümüzü hiçbir şekilde sıkıntıya sokmayalım arkadaşlar. Siz elinizden geleni yapın. Yıldıznamemiz aracılığıyla ya da yapılması gereken sıkıntılarınız, problemleriniz varsa bu videonun altına yazacaksınız. Buna da inanıyorum. Söyleyin. Bir şekilde istekleri yoluna koyarız. Her şekilde herkesin istediği, dilediği videolar hazırlanmış olabilir. Çok fazla konuştuğumun farkındayım. Ben de sizlere bu şekilde ulaştığım için arkadaşlar tekrardan şöyle bir Açalım ve başlayalım diyorum. Öncelikle bir güzel mesajınız olacak arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğiniz, engelli olduğunuz, blokajlı olduğunuz ya da böyle bitti artık bir köşeye attığınız bir kişiden bir durumla alakalı mesaj alacaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Belki pek beklentinizi karşılamayacak ama siz yine de hanımefendiliğinizi, beyefendiliğinizi koruyarak alın mesajınızı. Artık neyi yapıp neyi yapmamak sizin tercihinize kalacak siz değerli izleyenlerim. Bir rüya görmüşsünüz. Bu rüyanın etkisinden hala çıkamamışsınız siz değerli izleyenlerim. Bir konuda kendinizi güvende hissetmek ve korunmak istiyorsunuz. Bir kişinin kolunun kanadının altına girmişsiniz. Ondan sevgi, aşk, korunarak bir beklenti içerisine girmişsiniz. Fakat sizi böyle güveninizi sarsmış, her şeyinizi ona vermişsiniz. Her şekilde tüm benliğinizi ona vermişsiniz. Hem maddi hem manevi. Fakat bu kişi sizin kıymetinizi bilememiş. Giden birisi var. Çok güzel bir şekilde gelmiş ama gidişi sessiz bir şekilde olmuş. Hiçbir şekilde anlam verememişsiniz. Bir konuda bir mucize olacak. Bu mucize de sizin hakkınızda. Umarım hayırlısı olur siz değerli izleyenlerim. Çok kötü bir şekilde problem yaşayan, sıkıntı yaşayan bir kişi var. Sağlık konusunda sağlığını artık böyle kaybetmiş, şifa arıyor. Bu sağlığını kaybetmesi böyle bir kişinin etkisiyle de olabilir. Bir kişinin şiddeti, bir kişinin baskısıyla bağlantılı da olabilir. Ayrılıkla bağlantılı bir şiddet, bir baskı, vücuda karşı bir eziyet. Bu kişi yalnız biraz zaman gerektirse de üzerindeki o derin yara izlerini atacak arkadaşlar. Çok büyük bir şekilde nazar almışsınız. Nazarınız çok fazla bir şekilde sizi etkiliyor. Nasibinizi, kısmetinizi, işlerinizi. Nazarı alan kişi özellikle 81 doğumlu olabilir. Fakat 81 ile 80 doğumlu da olabilir. Bu 81 doğumlu, 80 doğumlu olan izleyenlerim üzerindeki nazarı atsınlar siz değerli izleyenlerim. Bugün yıldıznamemize bu şekilde yansıdı. La havle ve la kuvvete illa billahı sabah akşam 10 kere okuyun. Yatarken de 10 kere okuyun arkadaşlar. Biraz böyle üzerinizdeki dertlerden, sıkıntılardan kurtulun. Yolunuzdan 7 gün içerisinde bir düzelme olacak. Bu düzelmeyi de en kısa sürede atacaksınız. 7 güne bir yayın ya da 7. ay sizin için çok uğurlu ve güzel bir süreç olacak sizlerle izleyenlerim. Bir kıskanç kişi var. Bu kıskanç kişi de böyle koyu renklerde sizi hiçbir şekilde çekemiyor. Aramasını beklediğiniz bir kişi var. Bu kişi de 10 gün içinde sizleri arayacak. Güzel bir süreç sizleri bekliyor siz değerli izleyenlerim. Biraz böyle korkularınızı bırakmanız gerekiyor. Bu arada sürekli yıldıznamemizi çevirirken böyle aramasını beklediğiniz bir kişi var. Evladınız olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir. Çünkü sürekli o çıkıyor karşıma. Öncelikle bununla ilgili yapmanız gereken ufak böyle size yapmanız gerekeni söyleyeceğim. Lütfen uygulayın. Hayırlı ile aramasını, aradaki böyle o küslüğü, kırgınlığı kaldırmanız için. Öncelikle sınırsız bir şekilde Ya Vedud esmasını defalarca tekrarlayın gün içinde böyle. Aklınıza geldiği sürece sürekli ama sürekli Ya Vedud esmasını, zikrini defalarca tekrarlayın. Besmele'yi çekin. Besmele'yi çektikten sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin mirissati ve sırrın fissemail esmai ve sıfati ve ala alihi ve sahbihi ve sellim arkadaşlar. Bunu 100 defa okuyun. Lütfen ama lütfen Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nüris zati ve sırrın fissemai esmail ve sıfati ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Eğer elimden geldiğince beni bilen bilir. Bazı yeni izleyenlerimiz böyle mıy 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 diye konuşuyorsun derler. Ben sadece biraz anlaşılır olsun istiyorum. Çünkü sadece Türkiye'den izlenmediğini biliyorum. Yorumlardan görüyorum. Eğer yine de anlamadığınız tarafı varsa bu videonun altına yazın, abla anlamadım. Her birinizi ayrı ayrı yapmanız gerekeni yazacağım arkadaşlar. Bunu yaparken özellikle demin dediğim gibi Ya Vedud, Besmele bu süremizi okuyoruz. Geçmişte bu kişiyle ilgili sadece olumlu anları düşünün. Bunu böyle sonunda imgeleyin arkadaşlar. Yani mühürleyin. İkiniz bir olmuş, sarılmış olarak görün. İkiniz de bir ışık topu yapın. Sonra o topu kalbinize gömün siz değerli izleyenlerim. Emin olun ki şifalanacaksınız. Gerçekten şifalanacaksınız. Ben hiçbir şekilde Kırgın bir insan olsun istemiyorum. Birbirine küs, kötülükten beslenmiyorum çünkü. Bir kişinin bile işlerinin düzelmesi benim için büyük bir şeref arkadaşlar. Bazı korkularınız olabilir, endişeleriniz olabilir, kaygılarınız olabilir. Evde arkadaşlar lavanta yağını tütsü yapın. Olumsuz kişi, konu ve mekanlar arasındaki bu sıkıntıyı böylelikle kesebilirsiniz. Ama 1000 kere her gün Ya Baki esmasını da okuyun. O kişiyle ilgili belki eşinizden ayrılmışsınızdır. Belki böyle işle ilgili, gelecekle ilgili kaygılarınız olabilir, endişeleriniz olabilir. Gelininizden korkuyorsunuzdur, yapacağı şerden ya da ne bileyim kaynananızdan, kayınvalideden, görümceden, damattan, eşinizden, evladınızdan böyle korkularınız, endişeleriniz olabilir. Yaşanmışlıklar olabilir. Bunların önüne geçmek için unutmayın. Evde lavanta yağı ile tütsü yapın. Her gün 1000 kere arkadaşlar. Zikirmatikler artık her yerde mevcut. Ya da böyle kendinizce okuma sayı usulünüz vardır. Ya Baki esmasını okuyun. O kişilerle ilgili böyle aranızdaki sıkıntıları, problemleri kesildiğini göreceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Hoşça kalın canlarım.